Eşek Ali. Oha Braum ne lan? Lan öküzlük yapma lan artık.
Oğlum yok, gerik, gerik ve hıçkırık bombardımanım var şu an.
Abi beğendin mi? Beğendin mi abi? Eğittin mesela sen bu çocuğu bu yönde.
Yok, Burak yapmaz öyle şeyler. Burak şu an benim hasta olduğumu biliyor o yüzden.
Dedim, bir de buna gülüyoruz abi ya.
Hayvan. Ay.
Al lan. Popolu var senin.
Oo! Abi bak bana sorsaydın oyundan önce bu oyun ilk kan kim alır?
Abi ya.
Söyleyeceğim 10. isim, 10. isim Yos Kindred'ı olurdu.
Oğlum duygulandırdın lan beni.
10. isim olurdu bak yemin ederim 9'a koymam.
Ya iki tane mi bileceğim?
Aynen.
Ha. Lan bir tane daha seçeyim mi lan?
Batın,
Seçme.
Abi seçeyim seçeyim.
Akçabat'ın açıldı anlamadım. Ne abi?
Akçaabat Silivri'ydi abi ikisi de ilçe. Lan mal mısın sen ya? Oğlum mal mısın sen?
Var ya benim de aklımdan.
Lan niye bastın?
Oğlum
Abi dedim bir tane de kumar. Ya.
Akçaabat deyince mi aklıma direkt Ogo geldi yani.
Benim de aklıma geldi direkt.
Adam tanımıyor ki Ogo'yu.
Hayır abi onu random attım ya.
Mal bu çocuk ya.
Bir de adayla Osu ortak bir tane var.
Ne? Adayla Osu ortak.
Adayla Osu'nun ortak olan bitti.
Osu'yla Mango ne alaka abi?
Meyve topluyorsun ya.
<chuckles> Tabii ya.
Oo.
Riot 1.
Oho. E bunlardan hangisi topçu?
Yok biz kaybettik bunu, hayatta bitiremeyiz.
Onun diğerlerini de seç. Pardon yani istediğini seç.
<laughs> Ya bırak hayvan herif, söyleseydin bir de istiyorsan.
Yani
Hayır abi yani devam et dedim ben.
Ya yürü git.
Seç.
Ya Meriç.
hı.
Kaybettik zaten.
Sen abi
Enes
Otur 7.
küfür gelmedi.
Batur'dan bak, Enes Batur bak dur. Enes Batur'dan 7 tane var. Bak var.
Aynı kelime iki kere verdi oğlum.
Değil mi? Fazlalaştırıp verdim. Tamam şey bir dakika dur dur yavaş yavaş yavaş. Dans Deniz'den de gitti. Yengeç dansı vardı oradan.
Oha.
Oha!
Oo, öyle bir şey gitmedi oğlum bu adam.
<laughs>
Ebeninki. Bir de ben Laz'a tıkladım diye küfür yiyecektim ya.
Abi farmlara son vuruş yaparsan altın verecek.
Ve-
Biliyoruz kanka yani onu da biliyoruz yani. Ben biraz sakin oynuyorum yani.
Biliyor musun?
Evet.
İyi abi.
Sakin şey mi kanka? Sıfır kalp atışı mı? Ölü olarak bu.
Öleceksin abi.
Mehmet çok mühim var. Geri çık Mehmet. Dalma.
Oğlum Mehmet kanka giriş botu
Oh yat abi ya.
Yat aşağı.
gibi dalıyorsun adama.
Yapma yapma diye. Bırak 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 bırak.
Kanka mesela nefret dolu ya bak öfke.
Heh.
İki vur kanka gir. Heh şöyle vur kanka.
Aferin oğlum.
Uy.
Oy.
Helalsin. Çal bakayım Viego. Ah be.
Oy. İşte oğlum biz de niye böyle oynamıyorsun lan?
Oğlum adam iyiydi oynuyordu ondan jungle. Jungle iyi.
Lan yine Furkan'a gitti kanka.
<laughs> Vallahi yine laf.
Abi oğlum ya gelme gelme.
Wave'i pushlasın. Söyle adama söyle wave'i pushlasın.
Amına.
Wave'i pushlasın.
V1 ne ya?
<laughs>
O ne oğlum ben öyle şeyler bilmem.
Vur oğlum Q'yu tam genç.
Oo.
Oh.
Zeng.
Zing.
Oy.
Zing.
Fat finger.
Zing. Zing.
Aha.
Aha.
Ah be.
Yapma.
Aha.
Şimdi Furkan sana söylemesin Mehmet bunu yaptıktan sonra.
Jungle uğruna.
Abi dal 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 dal.
Adamın ismi.
Abi Allah aşkına dal.
Var mısın oğlum, adam 6 level.
Lan 6 level olması ne işine yarayacak adamın?
Viego'nun ismi fena abi.
Ne mi yarayacak? Yiyecek beni, kule altına götürecek.
Takım arkadaşı değil ki o abi.
Tamam geliyor zaten, şimdi keserim ben onu.
Nasıl keseceksin abi?
Keserim, kapanıyor. İsmin neydi ya?
Oy.
Oğlum.
Unuttum, ismin neydi ya?
Oo.
O
Ya abi full yalan.
Ah.
Yiyecek mi?
Aha.
Yedi.
Öldü.
Küs bana, küs bana.
Sardı Q'yu vurdu.
Abi Q bastım ama.
Uy.
Bastım ama.
Yo. Adı neydi ya?
Abi hani kesiyordun.
Q nasıl işlemiyor orada ya? Çok saçma abi. Keseceğim ben onu.
Mumu.
Bak mesela Mehmet iki tane birebir attı. İkisini de adam eline verdi değil mi? Burada oturup abi tamam ben bu adamı kesemiyorum. Ben biraz ölmeyeyim ki de takım zaten iyi durumda. Onlar maçı alır zaten.
Bak abi. Diyene bak abi.
Yani.
Oğlum ben o tam keseceğim. Boş
Niye?
Orada
<laughs>
yapmayın ya.
geri çekilip şey deme. Ben yarım saatte bir 10 farmımı alayım da
Keseceğim abi. Ne gelecek?
Evet ben
sonra
Abi o tam genç
alayım farmımı.
kapışalım mı? Evet sen takas yapmadığın için Trine'la oynayamıyorsun.
Abi keşke tek eksiklik takas olsa ya.
İşte çok iyi bir oyuncu ama <laughs> o mimar.
<laughs> Sadece düzeltmesi gereken birkaç bir şey var.
Oğlum Mehmet sen şey gibi oynuyorsun böyle hani sağ tık komutu veriyorsun ve
Aha!
Demedi lan.
o komut işlenene kadar bir daha tıklamıyormuşsun gibime geliyor kanka. Niye öyle oynuyorsun?
Tamam ben bırakıyorum ya. Öyle vuruyor zaten.
O ne kanka?
Delikanlı.
Metin 2 mi oynuyor?
<laughs> Aynen kanka, oto vuruyor.
<laughs> Yapma kanka öyle bir şey.
Oto bırakıyor.
Oto vuruyor.
Mesela Q bas kanka can doluyor.
700K TR'ye FOF çıktı.
Kim lan o? Şerif ya.
<laughs>
Bunu diyen tank boş herif.
<laughs>
Balık.
Ha ben Yusuf öylesine dedi sandım lan.
Balık beyinli.
Tahm Kench yazmış. Evet gözünü seveyim yapma kanka.
Oh!
Ooo.
Furkan!
Zaraki dayı. <laughs>
Adamı çaldığı kile bakar mısın ya?
Allah! Allah ne oluyor? Verelim mi sur? Peki verelim.
Niye?
Kanka 3'te 3 veriyorsunuz Vayne'e yani.
Sen de 51 CS yapıyorsun zaten.
Aynen şimdi kill görenler dadanmaya başladı beyler, bakalım soloya kim alacak?
<laughs>
İzleyin şimdi. Kill'i kim alacak? İyi bari. Eşek. Tarık kanka yanlış mıyım? 15'te sur verelim diyorum delikanlı gibi. Sıkıntı var mı? Tarık.
Mehmet.
Tarık. Alamet alıyorum.
Mehmet.
Abi bak kanonu bile adamın ayısı alıyor ya.
Sporta bak. Iron'u. Oğlum Rihanna şey mi olur lan? Sport.
Rihanna.
Ah.
Rihanna.
Kanka.
Beni sikin ya.
Kanka bana Tarık can ver.
Birey olarak mı yoksa şey hani can olarak mı?
<laughs> Tarık Canver.
Bana Tarık can mı?
<laughs> Ya Meriç.
Liri'yi koruyacak mısınız beyler? Tarık sonunda.
Mehmet kafanı babanı sikerim.
Mehmet abi.
Efendim.
KFC yok abi Nevşehir'de. Ne yapacağız?
Abi Nevşehir'de KFC yok ya. Abi Tarık'ı yiyeceğiz. Tarık'ın da eti yok. Ne yapacağız bilmiyorum.
<laughs>
Tarık!
Abi be.
Allah bana geldi. Oğlum ulti bastım korkudan ya.
Nasıl?
Ya.
Allah bana geldi.
Dalar dedim ya.
<laughs> Ya Meriç yapma yapma.
<laughs> Kanka bir gibi söz söyledi ama. Ya Mehmet üstüne sağ tıklayınca diyalog çıkıyor ya.
Sana diyor. Tarık.
Uy. Oğlum bu adam harbi kansız ya.
Tarık. Ney kanka ney? Baban mı yanında? Kim oğlum? Hayırdır ya?
Kanka.
Heh.
Yeter.
Kes.
Eşek Ömer. Hürriyet Ömer. Eşek Ömer. Buraya gelsene. Götün yiyorsa Ömer asma. Eşek Ömer. Gelsene buraya.
Gel.
Seninle çok güzel şeyler yapacağız. Eşek Ömer buraya. Abi Ömer gelsin, Ömer'e yazdığım şiiri okuyacağım hadi ya. Daha demin yazdım. Hemen Ömer'e okumam lazım diye geldim buraya. Aha Jericho, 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 Jericho. Bugün eşek yos var. Tam olarak eşek yos günü bugün. Sizinle birlikte Hexeştan'da açılımı yapıyoruz hemen. Kimler geldi? Kimler geldi? Eşek Ömer buraya, buraya, buraya.
Hemen hemen hemen.
Eşek Ömer buraya, buraya, buraya. Eşek Ömer buraya. Al, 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 al.
Biz hard lose aldık ya bunu.
Eşek Ömer buraya.
Bir reroll hızlı, hızlı reroll.
Abi bunu açmayayım, bunu açmayayım ya.
Ya ne yapacaksın oğlum, oynuyor mu?
Bakışlar canlı, omuzlar geniş, uzun boylu esmer.
Oğlum ara.
Ya Bart çıkarsa? Bak mesela.
Eşek Ömer buraya. Eşek Ömer buraya. Eşek Ömer buraya. Ömer, sana daha 5 dakika önce yazdığım şiiri okuyacağım.
Ha.
Seni düşünerek yazdım.
Abi sen onu bana yarın oku ya, ne dersin?
<laughs> Niye?
Çok duygulu okuyacaksın ya şimdi ona.
Hazır değil misin?
<laughs> Emin ol çok duygulu
Beni üzecek hallerinden etkileyecek.
<laughs> Eşek Ömer buraya.
okuyacak.
Buraya, buraya.
<laughs> Sıkıntı.
<clears throat> Ömer'im, bir rüya gördüm dün akşam. Aslında güzeldi. İçinde sen olsan. Her şeye sahiptim.
Evet abi.
Senin dışında bütün her şey anlamsızmış. Senden başka.
Fener'im götten yiyor ama.
Yiyecek yiyecek Allah'ın izniyle.
<laughs> Ya salak mısın ya?
Güzel.
Deme şöyle şöyle.
Allah'ın izniyle ne ya? Manyak mısın oğlum?
Kazansın Ömer'im.
<laughs>
<laughs> Manyak ya.
Kazansın Ömer.
Allah'ın izniyle ne ya?
Ya abi Muzaffer'e ne yapacağım ben ya? Salmıyor amına koyayım psikopatı ya.
Aman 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 aman.
Oy!
Gol!
Ömer'imin göt genişledi.
Offside.
Batshuayi!
Ömer'in göt genişledi. Vatan haini.
Aman diyeyim ya.
Kanka az önce maraton dedik ya.
Maraton koşu, spor.
Maratonda çok ünlü.
Ananı avradını. Ha, Usain Bolt.
<laughs> Uğur'un kim?
Bu beyin kim oğlum?
<laughs>
Usain Bolt abi.
Fener değil rakibi.
Galatasaray, Galatasaray.
Galatasaray efsanesi.
Bana sorma diyeceğim de. Arda, Sabri.
Oha.
Tamam bitti.
Günce kanca yonca.
Küçük değil.
Büyük.
En büyük.
Fenerbahçe.
Hayır. <laughs>
Kanka bu siktiğimiz bir şey. Senin ben anne baba değil de sonraki.
Nerelisin sen?
Ney?
Nerelisin? Nerelisin?
Nasıl nereliyim?
Bir söyle.
Nereliyim ne demek oğlum? İstanbul. Kadıköy mü?
Hayır, İstanbul nerede?
Marmara.
Marmara nerede?
Marmara nerede? O Türkiye.
Heh, tamam.
Oğlum o nasıl bir anlam? <laughs> Neredesin?
<laughs>
Nerelisin? Sen ne demek oğlum?
Jeff Bezos'un hayatı var mı?
<laughs>
Ya bu ne abi?
Bir dakika beyler, bunları bir araştırmamız lazım. Böyle bir şey yok ya.
Bas ezine çarpıyı bu ne ama? <chuckles>
Tarık'a bak.
Ama Tarık'a saygı duydum ya ben.
500 ekürüsü olmaz bundan.
Eşek Ömer buraya, buraya, buraya.
Hemen hemen hemen.
Eşek Ömer buraya, buraya, buraya. Eşek Ömer buraya. Al, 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 al.
Bak mesela.
Eşek Ömer buraya. Eşek Ömer buraya. Eşek Ömer buraya. Eşek Ömer buraya. Buraya, buraya. Eşek Ömer buraya.